Varoluşun gizemli perdesinin aralandığı ilk anlardan itibaren, insanoğlu kendi içsel derinliklerinde kaybolmuş bir sorunun peşine düştü. Biz kimiz? Bu etten kemikten bedenin içinde fısıldayan düşünceler, kalbimizi hızlandıran duygular, geçmişi bugüne taşıyan anılar nereden geliyor? Bu görünmez ama son derece gerçek içsel alem, yalnızca beynimizin karmaşık kimyasının bir ürünü olan zihin miydi? Yoksa çok daha ötesinde, bedenin sınırlarını aşan, belki de ölümsüz bir öz olan ruh muydu? Bu sorgulama, mağara duvarlarına kazınan ilk sembollerden, en gelişmiş nörobilim laboratuvarlarının soğuk ışıklarına kadar uzanan kesintisiz bir merak zinciridir. Bu, sadece filozofların ya da bilim insanlarının değil, her birimizin kendi varoluşumuzla yüzleştiği en temel meydan okumadır. Cevap arayışı, medeniyetlerin rotasını çizdi, tanrılara ve inanç sistemlerine şekil verdi, sanata ve edebiyata ilham kaynağı oldu. Bedenin geçiciliği karşısında ruhun kalıcılığı fikri, öteki dünya inançlarını ve ritüelleri besledi. Aynı zamanda, aklın ve mantığın gücüne inananlar, zihni anlamaya, onun işleyişini çözmeye yöneldi. Antik Mısır'da ruhun ölümden sonraki yolculuğu tasvir edilirken, Antik Yunan'da felsefi sorgulamanın merkezine yerleşti. Zihin mi, ruh mu sorusu, sadece teorik bir tartışma değil, aynı zamanda nasıl yaşamamız, neye değer vermemiz ve ölümle nasıl yüzleşmemiz gerektiğine dair pratik sonuçları olan derin bir arayıştır. İnsan doğasına dair bu temel ikilem, bilimsel ilerlemelerle yeni boyutlar kazandı. Bir zamanlar yalnızca felsefenin ve teolojinin alanı olan bu sorular, artık psikolojinin, nörobilimin ve hatta yapay zeka araştırmalarının da gündeminde. Beynimizin haritası çıkarıldıkça, düşünce ve duygularımızın nöral bağlantıları keşfedildikçe, zihnin tamamen fiziksel bir temele dayandığı fikri güçleniyor gibi görünüyor. Ancak yine de, bilincin öznel deneyimi, aşkın hissi, anlam arayışı gibi olgular, bu maddeci açıklamaların sınırlarını zorluyor. Acaba ruh, bilimsel yöntemlerle ölçülemeyen, farklı bir gerçeklik düzeyine mi ait? Yoksa zihin dediğimiz şey, henüz tam olarak anlamadığımız kadar karmaşık ve muazzam bir biyolojik olgu mu? Yolculuk, bu sisli vadide, binlerce yıllık soruların ağırlığı altında devam ediyor. Antik Yunan'ın düşünce pınarları, bu büyük soruya ilk sistemli yanıtları verdi. Büyük bilge Platon, bizleri duyular dünyasının ötesindeki idealar alemine götürdü. Onun felsefesinde, içinde yaşadığımız bu fiziksel dünya, asıl gerçekliğin soluk bir kopyası, bir gölge oyunuydu. Bedenlerimiz, ruhlarımız için geçici bir konaklama yeri, hatta bir tür hapishaneydi.
Ruh ise, bu mükemmel idealar aleminden kopup gelmiş, tanrısal, ölümsüz ve asıl varlığımız olan özdü. Öğrenme dediğimiz şey bile, ruhun bu ideaları hatırlamasından başka bir şey değildi. Platon için zihin, ruhun düşünme, anlama gibi yeteneklerinin bu dünyadaki tezahürüydü. Ancak öncelik ve kalıcılık kesinlikle ruhtaydı. Onun vizyonu, ruhu bedenden keskin bir çizgiyle ayırıyor ve ona aşkın bir değer atfediyordu. Platon'un öğrencisi olan ve düşünce tarihinde en az onun kadar etkili bir iz bırakan Aristoteles ise, hocasının göksel teorilerine karşılık, ayakları daha yere basan bir yaklaşım benimsedi. Aristoteles için ruh, bedenden ayrı, bağımsız bir varlık değildi. Tam tersine, bedenin özü, onun formu, canlılığının ve işlevselliğinin temel ilkesiydi. Nasıl ki bir gözün ruhu görme yetisi, bir baltanın ruhu kesme kabiliyeti ise, insanın ruhu da onun yaşamsal fonksiyonlarını, duyumsama, hareket etme ve en önemlisi akıl yürütme kapasitesini içeriyordu. Aristoteles, ruhları bir hiyerarşi içinde sınıflandırdı. Bitkisel ruh yalnızca beslenme ve üremeyi sağlarken, hayvansal ruh bunlara duyum ve hareketi ekler, insani ruh ise hepsinin üzerinde akıl yetisine sahipti. Bu bakış açısı, ruhu biyolojik bir olguya yaklaştırıyor. Onu bedenin organizasyon prensibi olarak görüyordu. Bu iki dev filozofun farklı yolları, sonraki yüzyıllar boyunca zihin ve ruh üzerine yapılan tartışmaların ana hatlarını belirledi. Platon'un dualizmi, yani ruh-beden ayrımı, özellikle dini düşünce sistemleri ve idealist felsefeler için temel oluştururken, Aristoteles'in daha bütüncül ve işlevsel yaklaşımı biyolojiye ve daha sonra materyalist felsefelere ilham verdi. Biri ruhun bedenden kurtuluşunu vurgularken, diğeri ruhun bedenle olan ayrılmaz bağını öne sürdü. Bu iki kutup arasındaki gerilim, felsefe ve bilim tarihindeki en verimli tartışmalardan birini ateşledi ve zihin-beden probleminin modern formülasyonlarına zemin hazırladı. Onların soruları ve cevap denemeleri, hala düşünce dünyamızda yankılanmaya devam ediyor. on yedinci yüzyılın entelektüel sahnesine çıkan Fransız filozof ve matematikçi René Descartes, şüpheciliği bir yöntem olarak kullanarak felsefeyi sarsılmaz temeller üzerine oturtmaya çalıştı. Her şeyden şüphe edebileceğini, ancak şüphe ettiğinden, yani düşündüğünden şüphe edemeyeceğini fark etti. Bu meşhur cogito ergo sum yani düşünüyorum öyleyse varım argümanı, onu zihnin varlığının bedenin varlığından daha kesin ve doğrudan bilinebilir olduğu sonucuna götürdü. Bu noktadan hareketle Descartes, evrende birbirinden tamamen farklı iki tür töz yani cevher olduğunu öne sürdü. Biri uzayda yer kaplayan, bölünebilen madde yani res extensa, diğeri ise düşünme yetisine sahip, yer kaplamayan, bölünemez ruh veya zihin yani res cogitans.
Bu keskin ayrım, Kartezyen dualizm olarak bilinir ve modern felsefedeki zihin-beden probleminin temelini oluşturur. Descartes için insan, bu iki farklı tözün birleşiminden oluşuyordu. Beden bir makine gibi işlerken, zihin ya da ruh bu makineyi yöneten, düşünen, hisseden, irade sahibi bir varlıktı. Ancak bu radikal ayrım, beraberinde çözülmesi güç bir sorunu da getirdi. Eğer madde ve zihin birbirinden bu kadar farklıysa, nasıl etkileşime girebilirlerdi? Zihinsel bir niyet olan parmağımı oynatma kararı, nasıl olup da fiziksel bir eylem olan parmağın hareketini başlatabiliyordu? Bu etkileşim sorununa bir çözüm bulmaya çalışan Descartes, beyindeki küçük bir organ olan epifiz bezini ruhun bedenle etkileşim noktası olarak önerdi. Ancak bu açıklama, onun kendi sisteminin mantıksal zorluklarını aşmakta yetersiz kaldı ve pek çokları tarafından keyfi bulundu. Descartes'in mirası karmaşıktır. Bir yandan modern bilimin mekanik dünya görüşüne ve matematiksel kesinliğe yaptığı vurguyla bilimsel devrime katkıda bulunurken, diğer yandan yarattığı zihin-beden ikiliği, çözülmesi zor bir felsefi düğüm bıraktı. Zihin, bedenin içinde yaşayan ama ona ait olmayan bir hayalet miydi? Bu dualizm, ruhun bilimsel incelemenin dışında tutulmasına yol açarken, aynı zamanda bilincin ve öznel deneyimin sadece maddi süreçlerle açıklanıp açıklanamayacağı sorusunu da canlı tuttu. Descartes'in attığı bu adım, zihin felsefesinin ve ardından gelen psikoloji ve nörobilimin temel tartışma eksenlerinden birini oluşturdu. Zihin ve beden iki ayrı dünya mı, yoksa aynı gerçekliğin farklı görünümleri mi? Aydınlanma çağının akılcı ruhu ve bilimsel devrimin getirdiği yeni yöntemler, insan doğasına dair araştırmaları felsefi spekülasyonlardan gözlem ve deneye dayalı bir zemine kaydırdı. Özellikle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren biyoloji ve tıptaki gelişmeler, zihinsel süreçlerin fiziksel bir temeli olduğu fikrini güçlendirmeye başladı. Doktorlar, beyin hasarı geçiren hastaların davranışlarında ve yeteneklerinde meydana gelen belirli değişiklikleri gözlemleyerek, beynin farklı bölgelerinin farklı işlevlerden sorumlu olabileceğini düşünmeye başladılar. Paul Broca ve Carl Wernicke gibi öncüler, dilin üretilmesi ve anlaşılmasıyla ilişkili spesifik beyin alanlarını tanımlayarak bu bağlantıyı somutlaştırdılar. Bu ilk bulgular, zihnin soyut bir varlık olmaktan ziyade, beyin denen organın işleyişiyle doğrudan ilişkili olduğu görüşüne kapı araladı. yirminci yüzyıl ve sonrasında teknoloji alanındaki atılımlar, beyin araştırmalarında bir devrim yarattı. Elektroensefalografi yani E E G, beynin elektriksel aktivitesini ölçerek uyku, uyanıklık ve farklı bilişsel durumlar hakkında bilgi verdi. Daha sonra geliştirilen pozitron emisyon tomografisi yani P E T, ve özellikle fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme yani E F M R I gibi beyin görüntüleme teknikleri, adeta çalışan bir beynin içine bakma imkanı sundu. Bilim insanları artık, bir kişi bir yüzü tanırken, bir matematik problemi çözerken, bir duyguyu hissederken veya bir anıyı hatırlarken beynin hangi bölgelerinin daha aktif hale geldiğini detaylı haritalarla gösterebiliyordu. Hipokampüsün hafıza oluşumundaki kritik rolü, amigdalanın korku ve duygusal tepkilerdeki önemi, prefrontal korteksin planlama, karar verme ve kişilikteki işlevi gibi bulgular, zihinsel yaşamımızın beyindeki nöral aktiviteyle ne kadar yakından ilişkili olduğunu gözler önüne serdi. Bu bilimsel keşifler seli, zihin hakkında düşünme biçimimizi derinden etkiledi. Zihnin, beyin aktivitesinin bir sonucu, bir epifenomeni yani yan ürünü veya hatta beyin aktivitesinin kendisi olduğu yönündeki materyalist ve fizikselci görüşler giderek güç kazandı. Bu perspektiften bakıldığında, ruh gibi metafiziksel, test edilemeyen kavramlara bilimsel bir açıklama içinde yer yoktu. Zihin, artık gizemli bir ruhun fısıltısı değil, milyarlarca nöronun karmaşık elektrokimyasal dansının bir ürünü olarak görülmeye başlandı. Bilincin kendisi bile, yeterince karmaşık bir bilgi işlem sisteminin doğal bir sonucu olarak açıklanmaya çalışıldı. Ancak bu indirgemeci yaklaşım, bilincin öznel doğasını, yani bir deneyimin nasıl hissettirdiğini tam olarak açıklamakta zorlanacak ve felsefi tartışmaları yeni bir boyuta taşıyacaktı. yirminci yüzyılın başlarında filizlenen modern psikoloji bilimi, başlangıçta içsel yaşantıların karmaşıklığı ve ölçülemezliği karşısında farklı bir yol seçti. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde etkili olan davranışçılık akımı, psikolojiyi doğa bilimleri gibi nesnel bir temele oturtma hedefindeydi. Ivan Pavlov'un klasik koşullanma deneyleri, Von Watson'ın insan davranışlarının da koşullanabileceğini gösteren çalışmaları ve Burrhus Frederick Skinner'ın pekiştirme ve ceza kavramlarıyla açıkladığı edimsel koşullanma, bu yaklaşımın temel taşlarını oluşturdu. Davranışçılar için psikolojinin konusu, doğrudan gözlemlenebilen ve ölçülebilen davranışlardı. Zihin, düşünceler, duygular gibi içsel süreçler ise bilimsel analizin dışında kalan bir kara kutu olarak görüldü. Odak noktası, hangi uyaranın hangi tepkiye yol açtığıydı. Ancak zamanla, özellikle bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllarda, davranışçılığın insan davranışının karmaşıklığını açıklamakta yetersiz kaldığına dair eleştiriler arttı. Dilbilimci Noam Chomsky'nin Skinner'ın dil öğrenme teorisine yönelik güçlü eleştirisi gibi gelişmeler, psikolojide bilişsel devrim olarak adlandırılan yeni bir dönemi başlattı. Psikologlar yeniden zihne, yani o kara kutunun içine bakmaya yöneldiler. Bellek süreçleri, dikkat mekanizmaları, problem çözme stratejileri, algı ve dil gibi zihinsel işlevler, ustaca tasarlanmış deneylerle ve bilgisayar metaforları kullanılarak incelenmeye başlandı.
Bu dönemde geliştirilen bilgi işlem modelleri, zihnin nasıl çalıştığına dair önemli içgörüler sağladı ve psikolojinin kapsamını yeniden genişletti. Bununla birlikte, psikoloji bilimi ne kadar ilerlerse ilerlesin, metodolojik olarak nesnel verilere, yani ölçülebilir davranışlara veya fizyolojik tepkilere dayanmak zorundaydı. Bu durum, bilincin en temel özelliği olan öznel deneyim yani kvalia sorununu gündeme getirdi. Bir başkasının gördüğü kırmızının, hissettiği acının veya duyduğu mutluluğun tam olarak neye benzediğini bilimsel yöntemlerle nasıl bilebilirdik? Bir kişinin beyin taraması onun belirli bir duyguyu yaşadığını gösterebilir, davranışsal testler bilişsel yeteneklerini ölçebilirdi. Ancak deneyimin kendisinin niteliği, o içsel his, bilimsel analizin ulaşamayacağı bir yerde mi duruyordu? Psikoloji, zihnin nasıl çalıştığını açıklamakta büyük başarılar elde ederken, zihnin neden bir içsel deneyime sahip olduğu, yani bilinç sorununun kendisi, hala felsefenin ve belki de gelecekteki daha bütüncül bilimsel yaklaşımların ele alması gereken derin bir gizem olarak varlığını sürdürdü. Nörobilim alanı, zihin ve beyin arasındaki kopmaz gibi görünen bağı ortaya koyan belki de en çarpıcı ve ikna edici kanıtları sunmaktadır. Beyin hasarlarının bireyin kişiliği, yetenekleri ve hatta benlik algısı üzerindeki dramatik etkileri, zihinsel yaşamımızın ne kadar kırılgan bir şekilde beyin dokusuna bağlı olduğunu gösterir. on dokuzuncu yüzyılda yaşanan Phineas Gage vakası bu durumun klasik bir örneğidir. Demir bir çubuğun beyninin ön loblarını delip geçmesi sonucu Gage, fiziksel olarak iyileşse de kişilik olarak tamamen farklı birine dönüşmüş, sorumluluk sahibi ve kibar biriyken fevri, saygısız ve plan yapma yetisini kaybetmiş birine evrilmişti. Bu ve benzeri sayısız vaka, ahlaki yargılarımızdan duygusal kontrolümüze kadar en temel insani özelliklerimizin belirli beyin bölgelerinin bütünlüğüne bağlı olduğunu kanıtlar niteliktedir. yirminci yüzyılın ikinci yarısında Roger Sperry ve Michael Gazzaniga gibi bilim insanları tarafından yürütülen ayrık beyin yani split brain hastaları üzerindeki deneyler, zihin-beyin ilişkisine dair daha da kışkırtıcı sonuçlar ortaya koydu. Şiddetli epilepsiyi tedavi etmek amacıyla beynin iki yarım küresini birbirine bağlayan ana sinir demeti olan korpus kallozumun kesildiği bu hastalarda, her bir beyin yarım küresinin kendine özgü bir farkındalığa, öğrenme yeteneğine ve hatta istekler dizisine sahip olabileceği görüldü. Bir yarım küreye sunulan bilgiden diğerinin haberdar olmaması, bazen hastanın bir eliyle yapmaya çalıştığını diğer eliyle engellemesi gibi durumlar, tek bir bedende adeta iki farklı zihin ya da bilinç akışının olabileceği fikrini gündeme getirdi. Bu deneyler, bilincin bütünlüğünün bile beyin yapısının bütünlüğüne ne kadar sıkı sıkıya bağlı olduğunu gösteriyordu.
Dahası, günümüz nörobilimi, belirli zihinsel durumlar veya deneyimlerle eş zamanlı olarak ortaya çıkan spesifik beyin aktivitesi örüntülerini yani bilincin nöral korelatlarını belirlemeye odaklanmıştır. Örneğin, belirli bir yüzü tanırken beyninizde aktifleşen nöron grupları veya belirli bir duyguyu yaşarken salgılanan nörotransmitterler ve aktifleşen beyin devreleri giderek daha detaylı bir şekilde haritalanmaktadır. Antonio Damasio gibi etkili nörobilimciler, duyguların rasyonel karar verme süreçlerimiz için bir engel olmadığını, tam tersine, beynin bedensel durumları izleyerek oluşturduğu duygusal işaretlerin yani somatik işaretleyicilerin sağlıklı karar verme için vazgeçilmez olduğunu öne sürdüler. Tüm bu bulgular, zihnin beyinden bağımsız, ayrı bir varlık olduğu fikrini zayıflatmakta ve onu, muazzam derecede karmaşık biyolojik bir makinenin işleyişinin bir ürünü, belki de bir yazılımı olarak görme eğilimini güçlendirmektedir. Bu bakış açısıyla, ruh kavramı giderek gereksiz bir hipotez gibi görünmeye başlar. Zihin, tüm gizemiyle birlikte, beynin karmaşık oyununun bir parçasıdır. Nörobilimin ve bilişsel bilimlerin beyin temelli açıklamaları ne kadar güçlü ve ikna edici görünse de, felsefe sahnesinden yükselen önemli itirazlar ve sorgulamalar bu materyalist indirgemeciliğe meydan okumaya devam ediyor. Özellikle yirminci yüzyılda gelişen fenomenoloji geleneği, Edmund Husserl gibi düşünürlerin öncülüğünde, bilincin her türlü bilimsel açıklamaya direnen temel bir özelliğine, yani onun birinci şahıs bakış açısından yaşanan öznel doğasına odaklandı. Bir deneyimin dışarıdan, nesnel olarak tanımlanması ile o deneyimin içeriden nasıl hissettirdiği arasında kapatılması zor bir boşluk olduğu savunuldu. Nörobilim bize beyindeki hangi nöronların ateşlendiğini söyleyebilir. Ancak kırmızıyı görmenin, bir senfoniyi dinlemenin veya aşk acısı çekmenin öznel niteliğini, o deneyimin kendisini nasıl hissettirdiğini açıklayamaz. Bu öznel deneyim niteliği, yani kvalia problemi, felsefedeki en hararetli tartışma konularından biridir. Thomas Nagel'ın meşhur makalesinde sorduğu gibi, bir yarasanın dünyayı sonar kullanarak algılamasının nasıl bir his olduğunu asla tam olarak bilebilir miyiz? Başka bir düşünce deneyi olan Frank Vexen'ın Mary'nin odası argümanı da benzer bir noktaya değinir. Renkler hakkında tüm fiziksel bilgileri öğrenmiş ancak siyah beyaz bir odada yaşamış bir bilim insanı olan Mary, kırmızıyı ilk kez gördüğünde yeni bir şey öğrenir mi? Eğer öğrenirse, bu, fiziksel bilgilerin bilincin tüm yönlerini kapsamadığı anlamına gelir. Zihnin bir diğer önemli özelliği de niyetliliktir.
yani zihinsel durumların bir şeye yönelik olması, bir şeyi konu almasıdır. Düşüncelerimiz her zaman bir şey hakkında, arzularımız bir şeye yöneliktir. Maddenin bu hakkındalık özelliğini nasıl taşıyabileceği de materyalist açıklamalar için bir başka zorluktur. Bu zorluklar karşısında filozoflar, zihnin yalnızca beyin aktivitesine indirgenemeyeceğini, onun evrende daha temel bir role sahip olabileceğini veya farklı bir açıklama düzeyi gerektirdiğini öne süren alternatif görüşler geliştirmişlerdir. Bazıları panpsişizm gibi radikal görüşleri, yani bilincin evrenin temel bir özelliği olduğunu ve en basit madde parçacıklarında bile bir tür içsel niteliğin bulunduğunu savunur. Bazıları ise Baruch Spinoza gibi düşünürlerin izinden giderek, zihin ve maddenin aynı temel gerçekliğin farklı görünümleri ya da nitelikleri olduğunu öne süren çift görünüş teorilerine yönelir. Diğerleri ise bilincin, karmaşık sistemlerin belirli bir düzeyinde ortaya çıkan, ancak temel bileşenlerine indirgenemeyen yeni bir özellik yani emeryan bir olgu olduğunu savunur. Tüm bu felsefi direnişler, bilimin sunduğu verilerin yorumlanması gerektiğini ve zihin-beyin ilişkisinin sadece bilimsel değil, aynı zamanda derin felsefi bir problem olduğunu hatırlatır. Zihin-beden ikileminin derinden kök saldığı Batı düşünce geleneğinin aksine, Asya'nın zengin felsefi ve ruhani mirasları genellikle bu konuya çok daha farklı, bütüncül bir perspektiften yaklaşır. Hindistan kökenli pek çok okul, özellikle de Advaita Vedanta gibi monistik yani tekçi sistemler, görünürdeki çeşitliliğin altında yatan temel gerçekliğin tek ve bölünmez bir bilinç veya varlık yani Brahman olduğunu öğretir. Bireysel benlikler veya ruhlar Atman, bu nihai gerçeklikten ayrı değil, onunla özdeştir. Aradaki ayrım algısı, bir tür kozmik yanılsama ya da cehalet yani maya olarak görülür. Bu çerçevede, zihin ve madde arasındaki keskin batı ayrımı anlamını yitirir. Her ikisi de aynı temel realitenin farklı tezahürleri olarak kabul edilir. Amaç, bu yanılsamayı aşarak özün nihai gerçeklikle birliğini idrak etmektir. Budizm de benzer şekilde, kalıcı, bağımsız bir benlik veya ruh anatta fikrini reddeder. Bunun yerine varoluşu, sürekli değişen fiziksel ve zihinsel olayların birbirine bağlı akışından ibaret görür. Bilinç, tek bir varlık değil, anbean ortaya çıkan ve kaybolan zihinsel durumlar zinciridir. Zihin ve beden, karşılıklı olarak birbirini etkileyen ve birlikte var olan süreçler olarak anlaşılır. Budist pratiklerin temel amacı, bu geçiciliği ve bağımlı varoluşu anlamak, arzu ve ıstırabın kökeni olan benlik yanılsamasından kurtulmaktır. Bu öğretilerde vurgu, ayrık varlıklar arasındaki ilişkiden ziyade, her şeyin birbirine bağlı olduğu, boşluk şunyata ve karşılıklı bağımlılık pratityasamutpada kavramları üzerindedir. Dolayısıyla, zihin-beyin problemi batıdaki formülasyonuyla burada pek yankı bulmaz.
sorun ikilikte değil, ikilik algısının kendisindedir. Bu doğu bilgelik geleneklerinin sunduğu pratikler, özellikle meditasyon ve farkındalık egzersizleri, zihnin doğasını doğrudan deneyimleme ve dönüştürme yolları sunar. Meditasyon yoluyla kişi, düşüncelerin ve duyguların akışını gözlemleyerek, onlarla özdeşleşmek yerine onlardan bir adım geri çekilmeyi öğrenebilir. Bu süreç, benlik algısının akışkanlığını ve zihinsel olayların geçiciliğini fark etmeye yardımcı olabilir. Bu perspektiften bakıldığında, zihin-beyin tartışması, entelektüel bir bulmacadan ziyade, doğrudan deneyim ve içsel dönüşüm yoluyla aşılabilecek bir problem alanı olarak görülebilir. Doğu felsefeleri, zihin ve ruh kavramlarına farklı anlamlar yükleyerek ve birlik ilkesini vurgulayarak, Batı düşüncesinin sıkıştığı ikilemlere alternatif bir bakış açısı ve çözüm önerileri sunar. İçinde yaşadığımız çağ, yapay zeka alanındaki hızlı ve baş döndürücü ilerlemelerle tanımlanıyor. Öğrenen algoritmalar, karmaşık örüntüleri tanıyabilen sinir ağları, doğal dili işleyebilen sistemler ve hatta sanat eseri üretebilen programlar giderek daha yaygın hale geliyor. Bu teknolojik sıçrama, binlerce yıllık zihin-ruh tartışmasına yeni, provokatif ve son derece pratik sorular ekliyor. Eğer bir makine, insan benzeri bir şekilde problem çözebiliyor, öğrenebiliyor, iletişim kurabiliyor ve hatta yaratıcı davranabiliyorsa, o makinenin düşündüğünü söyleyebilir miyiz? Zeka ve düşünce dediğimiz şey, sadece karmaşık bilgi işlem süreçlerinden mi ibarettir? Bu sorular, hem teknolojinin sınırlarını hem de insan zihninin doğasını yeniden düşünmemizi gerektiriyor. Yapay zekanın öncülerinden Alan Turing, bir makinenin zeki sayılıp sayılamayacağını belirlemek için meşhur Turing testini önermişti. Bu teste göre, eğer bir sorgulayıcı, yazılı iletişim yoluyla etkileşimde bulunduğu varlığın bir insan mı yoksa bir makine mi olduğunu ayırt edemiyorsa, o makine zeki kabul edilmelidir. Ancak bu testin yeterliliği konusunda ciddi felsefi tartışmalar bulunmaktadır. Örneğin, filozof Von Searle'ün Çin Odası düşünce deneyi, bir sistemin sembolleri kurallara göre manipüle ederek zeki gibi görünmesinin, o sembollerin anlamını gerçekten anladığı veya bilinçli olduğu anlamına gelmeyeceğini savunur. Yani, bir makine Turing testini geçse bile, bu onun sadece sofistike bir taklitçi olduğu, gerçek bir anlayışa veya içsel bir zihinsel yaşama sahip olmadığı anlamına gelebilir mi? Bu, zekanın sadece işlevsel bir performans mı, yoksa aynı zamanda öznel bir deneyim mi olduğu sorusunu gündeme getirir. Yapay zeka araştırmaları, zihin tanımımız üzerinde derin etkiler yaratma potansiyeline sahip.
Eğer zihin, temelde beyin gibi biyolojik bir donanımda çalışan karmaşık bir yazılımsa, o zaman prensipte yeterince gelişmiş bir yapay zekanın da bilinç kazanması, hissetmesi ve anlaması mümkün olabilir. Bu durum, materyalist ve işlevselci zihin teorilerini destekleyecektir. Ancak eğer bilinç, öznel deneyim veya kvalya, biyolojik süreçlere özgü, karbon temelli yaşama has bir özellikse veya maddeye indirgenemeyen bir nitelikse, o zaman silikondan yapılmış makineler ne kadar zeki görünürlerse görünsünler, asla gerçek anlamda bilinçli olamayacaklardır. Yapay zeka, sadece makinelerin yeteneklerini değil, aynı zamanda bizim kendi zihnimizin, bilincimizin ve ruh olarak adlandırdığımız şeyin ne anlama geldiğine dair varsayımlarımızı da sorgulamamıza neden olan güçlü bir aynadır. Binlerce yıllık felsefi sorgulamanın ve yüzyılları aşan bilimsel araştırmanın ardından, zihin ve ruh arasındaki ilişki hakkında vardığımız nokta, kesin ve net cevaplardan çok, daha da derinleşen sorularla dolu engin bir okyanusu andırıyor. Psikoloji ve özellikle nörobilim, zihinsel süreçlerin beyinle olan ayrılmaz bağlantısını güçlü kanıtlarla ortaya koydu. Beyin hasarlarının sonuçları, beyin görüntüleme tekniklerinin bulguları ve nöral aktivite ile zihinsel durumlar arasındaki korelasyonlar, zihnin bildiğimiz şekliyle beyin olmadan var olamayacağını neredeyse kesin bir şekilde gösteriyor. Bu bulgular, materyalist ve fizikselci yaklaşımları güçlendirdi ve ruh gibi bedenden bağımsız bir varlık fikrini bilimsel tartışmaların dışına itme eğilimi yarattı. Ancak, bilimin bu muazzam başarılarına rağmen, felsefenin ve bireysel deneyimin ısrarla işaret ettiği bazı temel gizemler varlığını sürdürüyor. Bilincin doğası, yani öznel farkındalık halinin kendisi, neden ve nasıl ortaya çıkıyor? Milyarlarca nöronun elektrokimyasal aktivitesi nasıl oluyor da kırmızıyı görme, bir melodiyi duyma veya nostalji hissetme gibi birinci şahıs deneyimlerine yol açıyor? Anlam nasıl oluşuyor? Niyetlilik, yani zihnin bir şeye yönelmesi özelliği, tamamen fiziksel terimlerle nasıl açıklanabilir? Kvalya problemi, yani deneyimin öznel niteliği, hala bilimsel indirgemeciliğe direnen en büyük felsefi meydan okumalardan biri olmaya devam ediyor. Bu sorular, bilimin mevcut yöntemlerinin sınırlarını işaret ediyor ve zihin fenomeninin sadece beyin aktivitesine indirgenemeyecek kadar karmaşık ve çok boyutlu olabileceğini düşündürüyor. Sonuç olarak, zihin ve ruh arasındaki ilişki üzerine süregelen bu büyük tartışma, belki de kesin bir sonuca varmak yerine, insan doğasının ve evrenin gizemlerine dair bitmeyen bir keşif yolculuğudur. Zihin, beynin ürettiği karmaşık ve büyüleyici bir yanılsama mı? Ruh, henüz bilimsel araçlarla kavrayamadığımız, daha derin bir gerçekliğin ifadesi mi? Yoksa zihin ve ruh, dilimizin ve kavramsal çerçevelerimizin yarattığı, aslında var olmayan yapay bir ikiliğin iki kutbu mu? Bu soruların cevapları belirsizliğini koruyor.
Kesin olan tek şey, kendi iç dünyamızın sırlarını çözme çabasının, bizi biz yapan en temel arayışlardan biri olduğu ve bu entelektüel ve varoluşsal maceranın daha uzun yıllar devam edeceğidir. Tartışma devam ediyor ve belki de en değerli cevaplar, bu soruları sorma ve cevapları arama sürecinin kendisinde saklıdır.